Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Survivor 2020'de yarışan Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı aşk iddialarıyla gündemdeyken yeni bir gelişme yaşandı. Survivor 2020'de birlikte yarışan ve çok yakın arkadaş olan Barış Murat Yağcı ve Nisa Bölükbaşı, yarışma bittikten sonra birlikte Çeşme'de görüntülenmiş ve sarmaş dolaş halleri çok konuşulmuştu. Tüm bunların ardından aşk yaşadıkları iddia edilen ikiliden Barış Murat Yağcı, Nisa'nın kendisini öptüğü videoyu önce paylaştı, sonra silmişti. Şimdi de başka bir Nisa ile Barış'ın öpüştüğü video olay oldu. Twitter üzerinden paylaşılan video 2 saatte 20 binin üzerinde tweet aldı. İşte o video.
Oha, oha, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? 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 Oha, oha, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun?